Trabzonspor will be my last club, and on Saturday will be my last home game in this stadium with this jersey, and of course I am honored about this.
Ve bu ifadeyle şunu ifade edebilirim. Trabzonspor'da benim oynadığım son kulübüm olacak. Cumartesi günkü iç sahada oynayacağımız maçta bu formayla iç sahada oynadığım son maç olacak benim adıma da.
I can say I was lived my dream because when I was not born, I already have my football shoes and was my destiny, and this comes true.
Şunu söyleyebilirim, hayallerimi yaşadım. Doğmadan önce bile doğar doğmaz ilk aklımdan geçen kafamdaki tek şey futboldu. Futbol ayakkabılarıydı, kramponlardı. Dolayısıyla bu benim kaderimdi aslında futbol.
I started football when I was 4 years old in my club UP Banska Bystrica, and I was only dreaming and imagine to be once a great football player with a huge career, and I feel it to the letter. This is amazing for kids from the small city.
Futbol kariyerime 4 yaşında Kubrisa Kulübü'nde başlamıştım. O futbola başladığımdaki hayalim bir gün büyük bir futbolcu olabilmek, büyük kariyer olan, büyük işler yapabilmek bir futbolcu olabilmekti. Benim için küçük bir şehirden gelen biri için bu büyük bir hayal. Ben de bu kariyer adımlarını, kariyer merdivenlerini hızla tırmanarak buna erişebildiğimi umuyorum.
Of course, I want to say thank you to my all clubs, UP, Slovan Bratislava, Brescia Calcio, SS Napoli, Dalian, Yifang, <laughs> IFK Göteborg, and last one, Trabzonspor, for give me the chance, and I always try to give the maximum for these clubs.
Öncelikle tabii ki bütün oynadığım futbol kulüplerine, UP, Bratislava, Brescia, Napoli, Didan, Göteborg ve tabii ki en son olarak da Trabzonspor bana formalarını verdikleri, bana bu şansı verdikleri için hepsine birer birer teşekkür etmek istiyorum.
Of course, special thanks to my family and my close friends. They was always stood on me and believe in me.
Ve tabii ki yine aileme ve her zaman benim yanımda olan yakın arkadaşlarıma, hep benim yanımda oldukları ve bana inandıkları için teşekkür etmek istiyorum.
And for not last, thanks for all my fans that encourage me and love me for who I am, for football who I am, and this is unbelievable, and I will never forget this journey. It was amazing, and I will enjoy it my last games.
Tabii ki de taraftarlarıma, hayranlarıma da teşekkür etmek istiyorum. Bana inandıkları, beni sevdikleri, olduğum kişi için beni sevip destek oldukları için. Benim için harika bir yolculuktu. Artık son anlarına geliyoruz. Ben de bu son günlerin, son maçların tadlarını çıkaracağım.
Yeah. For now, I'm not crying because I'm so happy and so proud for myself, what I did.
Şu an ağlamıyorum belki ama zaten söylemeye çalıştığım hem çok mutlu hem de çok gururluyum yaptığım, bugüne kadar başarabildiğim şeyler adına.
Thank you.
Teşekkürler.
Biz olmadan da ağlarız.
We will cry for you.
Bir şey sorabilir miyim?
Can I ask something?
Bir şey söyleyebilir miyim?
Can I tell something?
Yeah.
Soru olarak değil.
It's not a question, but
Okay.
Şimdi şampiyon olarak Trabzonspor'un tarihine geçti.
you're a champion and you are in the history of Trabzonspor.
Bu bir. Ama bana göre ondan daha önemlisi böyle bir kariyerin Trabzonspor'da futbolu bırakarak Trabzonspor'un tarihine ikinci kez geçişi.
But for me, what is more important than being champion is that, and stopping football, retiring from football with Trabzonspor jersey, you are in the history of Trabzonspor for the second time.
İş becerisi, iş ahlakı üst düzey olan böyle bir futbolcuya birkaç soru sormakta hakkımız olsa gerek.
You're talented, your ethic, your discipline, we are thinking that it's our right to ask some questions at this kind of time.
Yeah, I know. Thank you so much for these words. I appreciate it, and it's nice to listen words like this about me.
Sözleriniz için çok teşekkür ediyorum. Böyle güzel sözleri duymak, dinlemek benim açımdan çok güzel aslında. Teşekkür ediyorum sözleriniz.
I think <laughs> you respect this, my decision, and no questions. Thank you so much.
Sanıyorum siz de saygı duyacaksınızdır kararıma. O yüzden soru almayalım bugün. Çok teşekkürler.
Thank you.
Yaşattıkları için teşekkür.
Thank you. Thank you for everything that you did in here.
Thank you, thank you guys.
A photo that.
Fotoğraf alalım. Yok, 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 bırak, bırak.
Maybe close.
Galeri açacak.
Marek, they asked me if they can take a photo all together.
Marek Hamsik sahalara veda ediyor değerli izleyenler basın toplantısında. Aslında belki de birçok kişi için sürpriz oldu bu açıklama.
Sürpriz oldu.
Merak ediliyordu. Aslında iddialar da vardı bu konuyla ilgili Marek Hamsik bırakacak diye. Kendisi biraz erteleyeceğini söylemişti aslında. Daha kararını vermediğini söylemişti ama artık yolun sonu gelmiş gibi görünüyor.
Yeşil sahalardan bence çok önemli, çok büyük bir yıldız kaydı gitti.
Kesinlikle.
Yani Napoli'deyken de Beşiktaş'a karşı izlemiştim. Muhteşem bir futbolcu ya. Muhteşem bir karakter. Yani sağ karakteri ve mütevazi de. O maçtan sonra, oradaki maçtan sonra böyle mixon'da kısa bir ayaküstü tabii bir konuşma şeyimiz olmuştu, şansımız olmuştu.
Çok iyi bir oyuncuydu. Yani kariyeri bence Avrupa'da sayılı gelmiş geçmiş orta sahalar arasında diyebiliriz.
Trabzonspor'un şampiyonluğunda da çok büyük bir pay sahibiydi.
Trabzonspor'un da şampiyon çok büyük katkı yaptı. Yani son dönemi saymıyorum, o gayet normal. Ama onun dışında Trabzonspor böyle bir yıldızı bulup getirdiği için çok şanslı ve şampiyonluğun da kahramanlarından dediğin gibi.
Sadece biraz sert bir iniş oldu. Yani bu kadar büyük bir performanstan sonra böyle bir inişi beklemiyordu kimse.
Evet, ya o sakatlık yaşadı. Evet, evet. Yani bayağı bir dediğin gibi bayağı bir düşüş yaşadı. Ama tabii yaşının da verdiği bir şey, sakatlanma, hepsi bunlar üst üste geldi. Toparlamaya başlamıştı aslında. Yani oynadığı son maçlarda işte sonradan görev alıyordu. Toparlamaya başlamıştı ama şimdi oyuncu bizim burada konuşmamız nafile. Yani futbolcu kendini fiziksel anlamda özellikle bilir, anlar.
Bilir.
O vücudunun sinyal verip vermediğini anlar. Demek ki Hamsik bu sinyali almış. Yani artık vücudunun fazla taşıyamayacağını. Çünkü belki bundan 10 sene 20 sene önce olsaydı yine oynayabilirdi o teknik kapasitesiyle ama günümüz futbolunda artık fiziki güç çok daha farklı. O vücudunun kaldıramayacağını anlamış ki bırakıyor. Yerinde bir karar. Yani çünkü her şeyi zamanında ve tadında bırakacaksınız. Yani hiçbir şey sonsuza kadar olmuyor.
Evet.
İnsan hayatı bu. Çünkü her ne kadar bazı şeyler yaşlandıkça tecrübe anlamında tecrübe kazanıyorsunuz ama bir o kadar da vücudunuzdan da bazı şeyler gidiyor, kopuyor. Özellikle sporla uğraşan insanlar için bu. Bu nedenle yerinde bir karar. Çok da fazla dile düşmeden. Çünkü iyi bir şekilde bırakmak var, bir de kötü bir şekilde bırakmak var. Şimdi belki bence bir sene daha oynayabilirdi. Teknik olarak bunu yapabilirdi. Özellikle ligimizde ya da gidip farklı bir ligde, işte Arap coğrafyasında, işte Çin olsun, ne bileyim Amerika olsun.
Hı hı.
Bir sezon, iki sezonda hatta bence oynayabilirdi Marek Hamsik. Ama o bırakmayı tercih etmiş. Yanılmıyorsam ailesinden de artık böyle bir talep var. Hayırlı olsun dileği. Ama iyi bir futbolcu, evet.
Bakalım kariyerini nasıl devam edecek? Onu merak ediyorum.
Evet.
Özellikle acaba saha kenarında görebilir miyiz?
Bence olması lazım. Yani bu tip oyuncuların kesinlikle teknik adam olması lazım ve ileride Trabzonspor'un başında neden olmasın?
Kariyerli oyuncuların. Evet, bakalım.
Yani olabilir.